Değerli arkadaşlarım, bizim iki bin on dokuz yılıyla devlette yürütme kademesi içindeki yegane makamımız malumunuz Cumhurbaşkanlığı olacak. Cumhurbaşkanlığı içinde en kritik teşkilatlanma şu an Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği'dir. Cumhurbaşkanlığının bürokratik kanadıdır. Cumhurbaşkanı'nın bir nevi eli ayağıdır. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın bütün yazışmaları, Cumhurbaşkanlığının gelen yasaların incelenmesi, işte Cumhurbaşkanı hakkındaki mesela Cumhurbaşkanı'nın açacağı davalarda davayı açma iradesi, Cumhurbaşkanı'na karşı açılan davalarda savunma defi, kısacası Cumhurbaşkanı'nın bütün bürokratik ve devlet kademesi işlemleri bu kurulla yürütülür. Bu da bir aslında darbe ürünü. Ne zaman? on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesiyle kurulan bir yapı ve dolayısıyla da bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer aldı. O zaman ürünümüz dediğimiz gibi Genel Sekreterlik seksen iki Anayasası'yla geldi.